Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Süper Bear Adventure oynayacağız. Bir önceki ya pısırık çalma şunu. Bir önceki videomda da dediğim gibi. Ha, yapmayın.
Berat çalıyor. Bir gamle kabuk. E art. Made ıtı.
Ben bir göreve bakacağım. Aha, aha futbol.
Yemin.
Vallahi. Şimdi bir. Berat gel.
Daha da küçülüyor.
Ha, olmadı.
Benim bugün yaptığım hedef gibi. 2'yi de vurdum.
3 çok zor.
3 mü zor? 3 aşırı kolay. 3'ü de vurdum.
Ya 3'ü vuramıyorum.
4'ü vuramadım.
Tam 3'ü vurdum. 4 nerede? Orada. 4.
3. Ben düdük de çaldım.
Abi şimdi kaleci var. 5'te kaleci var.
Nasıl?
He, 4'te kaleci var.
Yo 5. Evet 4'te şeyler var. Taşlar.
Taşlar değil. 2 tane adam var bende. Oha!
Baraj kurmuş adamlar.
Ben nasıl vuracağım? Maç mı yapacağız adamlarla? Maç yapacağız herhalde.
Kenardan vuruyorum ben de, mal mıyım lan?
Görev başarısız diyor. Ha, adamlara vurmayacaktık. Okey mama.
Kenardan vuruyorum ben de.
Bir.
Görev başarısız. Ya nasıl vuramam tekte?
2.
Nasıl biri vuramadım?
Ne?
Evet.
3.
Biri bir türlü vuramadım. Biri vurdu.
Hadi. Hadi. Girecek mi? Girmedi.
İkiyi de vurdum. 3 zor birazcık küçülüyor kale.
Evet.
Hadi girsin.
Aa, bizi izliyorlar.
Hı?
Bak bizi izliyorlar.
Aa. Bakın şurada bizi izliyorlar. Hadi girsin artık.
Yes, 4'ü de vurdum.
Sadece 4 tane yapma şansımız var.
Ben 4 tane vurdum.
4 tane vuramazsak olmuyor.
Ben 4 tane vurdum. Ya oğlum 5. aşırı zor. Hareket ediyor kale. Vurdum 5'i. Hareket eden kaleyi vurdum. 2 tane kaleci. 2 tane kaleciyi de vurdum. Taşlar.
Vuramadım.
Taşları vuramadım.
3'ü vurdum.
Taşları vuruyordu. Nasıl? Görev başarısız diyor.
Aha 4'te hareket ediyor. Hareket edelim.
Süre var.
Nasıl?
Evet. Alta bak.
Vurdu. Aa.
Tekte vuruyorum lan. Bu nasıl kale?
Kalenin üstünde şey var.
Ne?
Ram pa pam pam ram pa pam pam. Gitme. Gitme. Vur.
Hadi gir. Girmedi.
17, 16.
Ben 4'ü vuramadım. 4'te çünkü kale yamuk.
Vur. Hadi girsin. Vur. Hadi.
Yamuk kaleyi vuramadım.
Yes, tamam.
Çok zor.
Ne?
Evet.
Lan bu ne? Görev başarısız. Oğlum bu ne? Ne kadar zor. Trambolinlerle kaleyi açmaya çalışacağız. Ne bir zor görevmiş.
Futbolda bence birazcık bunun geliştirip
Speedrun yapacağım.
ya nasıl?
Hızlı olmak.
Ben reklam izleyerek 5 hak alacağım. Benim bütün haklarım bitti.
16 saniyem kaldı ve daha birincideyim. Ay ikincideyim. Tamam, 19 saniye oldu. Girdi. O girdi.
Baksana.
Abi.
Senin kaç var?
Benim neyden? 1.
VR gözlüğünden.
1.
Benim iki. Yok, benim 5 5.
2 eşittir 5. Tamam.
Göreve başladım. Başladım göreve.
Hayır.
Birinciyi vurdum.
Hadi.
İkinciyi de vurdum. Ya nasıl ya?
5 kulaklık alacağım.
5
Bu ne oğlum? Şunu mu basmam gerekiyor? Buna mı basmam gerekiyor? Neye basmam gerekiyor? Evet, ben de 5 kulaklık aldım. Ablar kılıbak.
Tamam.
Vurdum biri vurdum. Vurdum biri vurdum. Vurdum biri vurdum.
Yes!
Vurdum iki vurdum.
5 tane vurdum.
Vurdum üçü vurdum. Selamun aleyküm.
Yes be! 6'yı da vurdum.
Ne yapayım? Nice. Bıdık. Bıdık.
7'yi vuramadım.
Bıdıkım yatıyor bıdıkım. Benim bıdıkım.
7'yi vuramadım ben.
Bak bir de maç sahasından çıkamıyoruz. Çıkamıyoruz.
7'yi vuramadım.
Nasıl vuramadım?
Evet.
Ben 4'teyim ve daha 31 saniyem var.
Baksana 7'ye.
Ya tamam bana ne?
Ay ya VR gözlüğüm gitti. Ya kolay gözüküyordu. Nasıl zor bir şey bu? Ben 2'yi vuramadım. 2'yi de vurdum. Nasıl ya abi?
Hadi.
Bunu vuruyor.
Ya of vuramıyorum. Hadi.
Buraya gelsin.
Vuramadım. Allah belanızı versin ya.
Nasıl görev yaptınız? Sizin yapacağınız görevi sıçtı. Ben 4'e vuramadım bir türlü. Gerçek hayat olsa hepsini tekte vurmuştum. Gel. Gel. Gel abi gel ya.
Hani kola? Ballı kola.
Kaybettim. 3 hakkım kaldı.
Benim daha 4 hakkım. Girdi o, tamam. Şunu hazır tutayım.
Nasıl ya?
Tamam girdi.
Tamam. Güzel.
Hareket eden de sıra. Ya erken vurdum.
Benim sıramda yamukta.
Hareket eden vurdum. Tamam hareket edene.
Ben de yamuk vuramadım.
Bunu da vurdum. 6'dayım şu anda. Bak 7 çok zor. Ay al. 7 çok zor.
Evet. Ya ben bir türlü dörtü vuramadım.
Gitme hayır. Böyle vururum ben de. Yes yaptım 7'ye.
Görev yaptın mı?
Hayır. Lan çemberin içine nasıl atacağım?
Çemberin. Ben vurayım mı? Ben vurayım.
Ha bu nasıl olacak abi ya, şuna bak.
Biri bir türlü yapamadı. Bir. Ya iki çok zor. İki de yapamam. Ya ben bu görevi yapmayacağım. Böyle görev mi olur ya? Ana halı sahadan çıktı.
Ne o sağdan çıktı?
Ben
Çıkamıyorsun ki.
çıktım.
Ya kesin.
Evet. Eşyaya dönüştüm ben. Eşyaya dönüşüm. Ya benim bir hakkım kaldı. Tamam.
5'teyim ve 47 saniyem var.
Ben de 2'deyim ve 29 saniyem var.
Merhaba Mela. Aa, hey Morphle. Seni gördüğüme sevindim. Garip bir rüya gördüm. Rüyamda çocuk olduğumu gördüm. Çok saçma değil mi?
Bir de küçük ama yavaş. Şimdi.
Kaybettim.
Bak nasıl ayarladım ama.
Yardımınıza ihtiyacım var.
Cheat mi?
Kırdım. Ödüllerinin hiçbirini dağıtamıyorum.
Bu.
Morphle, bir motosiklete dönüş.
Bekle.
Bu ödülü kazandın. Geri dön.
Babacığım, Mila ve Morphle yardıma geldi.
Harika. Hadi şu ödülleri yükleyip dağıtmaya başlayalım.
Vay canına. Morphle, daha büyük bir şeye dönüşmen gerekiyor.
Of ya.
Bir kamyonete dönüş. Hadi.
Bir dakika.
Bakın, ilk kazananımız. Sen en şirin köpek ödülünü kazandın.
Olmuyor.
Sen en iyi sörfçü ödülünü kazandın. Sen en iyi tamirci ödülünü kazandın. Ama burada en tatlı kişi yazıyor. Hayır Morphle, yanlış ödül. Ona en iyi tamirci ödülü ver. Hayır, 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 sorun değil. Bunu saklayacağım. <laughs> Sen en iyi bulut canavarı ödülünü kazandın.
İyi de ben bildiğim tek bulut canavarıyım. <laughs>
Çok teşekkür ederim Mila ve Morphle. Tüm ödüllerimi dağıtmış oldum.
Hayır baba. Vermemiz gereken bir ödül daha var. En iyi baba ödülü.
Oh.
Aa, sürem bitmiş.
Kamp yapmak harika bir fikirmiş. Birlikte gerçekten çok eğleneceğiz. Evet.
Ya nasıl vuramam?
Kaydırak çok eğlenceli ama daha heyecanlı bir şeyler yapmak istiyorum ben. Morphle bir sürer teknesine dönüş. Sıkı tutunun çocuklar.
Of, yapmıyorum ya. Gel Miraç arkadaş ekleyek.
Dur bu ne? Ben para topluyorum.
Dur son bir kez daha deneyeceğim.
Biri onları almış olmalı.
Body, body. R, R, P, O. Cat.
Ya.
Cat.
Bıdıkım için kazanacağım. Şöyle vurdum. Buradan çıkacak kesin şuraya.
Ha? Yemeklerimiz de kaybolmuş. Yine mi? Burada garip şeyler oluyor Marple. Kamp ateşi yapmak çok zormuş. Ama bu şekerlemeleri kızartmak istiyorum. Marple, bir ejderhaya dönüş.
Tamam. Bunu da vurdum. Bu ne?
Eşyamızı kimin çaldığını merak ediyorum doğrusu. Belki bir canavardır.
Tamam girdi.
Cidden dünyanın en zor görevlerinden birisi.
Belki canavar gelir,
Uçak
Gerçekten.
onu seni yer.
görevlerinden bile zor.
Gerçekten. Zıplasın.
Bunu yaptım.
Hadi sonuncu. Bu ne ya? Yaptım görevi. Oh neni koçuri koçuri kimin yari.
En kolay görev en sondaki.
Hadi bakayım.
En sondaki görev.
Hey, sanırım bizden korktu.
Şu an 7 tane var benim.
Bence o bir bebekti, annesi de
Nasıl?
Evet bak.
buralarda değil.
Oha.
Biriktirdim.
Benim bile bir tane var.
Ya benim bundan var ya.
Yalnızmış.
Tuba
Hey dostum, korkma.
Ya ben bundan da var.
Hadi annesini bulalım.
Ha bundan da var ya. Bundan da var ya. Aa yok bundan. Yeni avatar yapacağım. Şimdi şuradan kaydettiğim avatarıma geçeyim. Şurada çöl ayısı olsa. Yok ya, bu daha iyi. Ben artık büyük kullanacağım.
Gitmiş olabilir.
Saç bant. Siyah nasıl olur ya? Hiç güzel şeyler yok ki. Arkadaşlar bir şey göstereceğim.
Vay canına. Annesi kocaman olmalı.
Neyse Miraç gel arkadaş ekleyek. Aa ben niye giy? Neyse. O zaman arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Görev yaptık sizlerle. Yeni görevler eklenmiş. Çok güzel. Gelin o görev yaptığımız sahaya gidelim. Keşke Backrooms'taki sahada yapsalarmış.
Oha.
Burada yaptık.
Olamaz. Peter Freaks annenin kötü olduğunu düşünüyor ama o sadece bebeğini arıyor.
Ben daha burada maç falan yapmam ya.
Bakın buradan böyle. Ne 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 diye izlediler bizi.
Hayır, bekle. O sadece bebeğini arıyor.
Ha? Bu ne? Oo, anladım. Üzgünüm canavar. Sanırım seni yanlış anladım. Gidebilirsin, serbestsin.
Neyse arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. O zaman görüşmek üzere. Bye bye.